Merhaba. Bu regresyon problemlerimizdeki lineer regresyon konusuna devam edelim. Ee, şimdilik bu hipotez fonksiyonu teta'yı ne olduğunu anladık. Hipotez fonksiyonunun bizim asıl amacımız olduğunu anladık. Çıktımızı almamız gereken e, asıl formülümüzün bu olduğunu anladık. Şimdi biraz da teta ile bu bahsettiğimiz teta değerleriyle bizim e, hipotezimiz arasındaki ilişkiyi biraz daha görselleştirmek, daha iyi anlamak açısından bir işlem örnekler yapalım. Ee, şurayı bir, bir temizleyebilirim. Buraları temizleyelim. Güzel. Şimdi biz burada bu şekilde şöyle bir pardon şöyle bir grafiğimiz olsun. Buralara sıfır, bir, iki, üç diyelim. sıfır, bir, iki, üç. Bu şekilde bir e, grafiğimiz olsun. Ve bu grafikte gerçek değerleri bulmadan ben kendi tahmin değerlerimi bulmaya çalışayım. Örneğin bizim e, teta sıfırımız teta sıfırımız bir bölü iki olsun. sıfır buçuk olsun. sıfır buçuk diyelim. Yani bizim e, en mükemmel teta değerimiz sıfır buçuk olarak bulduk diyelim. O, bu işlemleri de anlatacağım. Bu teta değerlerini nasıl bulduğunu anlatacağım. Ben şu an örnek vermek açısından ele kafamdan salladım. sıfır buçuk diyelim. Teta bire de teta bir eşittir sıfır diyelim. Teta bir eşittir sıfır. on sekiz.
sıfır. Bizim o zaman hipotez fonksiyonumuz neydi? Hx eşittir. Theta sıfırımız ne? sıfır buçuk artı sıfır çarpı x. X dediğimiz şey buradaki değerlerdir. X'in birinci olma haline diyelim. X'e bir diyelim. X bir ise bunların bu arada X'in bir veri sütunu olduğunu biliyorduk, değil mi? Şu sıfır, bir, iki, üç aslında X'in değerleri şu aşağıdaki yatay çizgideki yatay eksendeki sıfır, bir, iki. Biz X'in bir olduğu durumda bunu sürekli güncelleyeceğimizden bahsediyoruz. X'in bir olduğu durumu diyelim. X bir iken bakalım sıfır buçuk artı sıfır çarpı bir. Bizim değerimiz x bir iken ne çıktı? sıfır buçuk. Şimdi burada bizim x bir iken değerimiz sıfır buçuk çıktı. Bu bir buçuğu biz grafiğe yerleştirirsek x bir iken şu şekilde yapabiliriz. X bir iken bizim tahmin değerimiz buradaymış. X bir iken. Bu arada theta sıfır, theta biri sıfır olarak kabul ettiğimizi unutmayalım. Theta sıfır sıfır buçukta bu şekilde yapıyoruz. Theta, bu sefer de x'i ne yapalım? bir arttıralım. X iki olsun. Burası x bir iken şu şekilde belirtebiliriz. X eşittir iki. Buradaki değerimizi bu sefer iki için uyarlayalım. iki değerli için çarpı iki diyelim. sıfır buçuk artı sıfır çarpı iki. E bu da üç oluyor. Şimdi sıfır buçuk artı sıfır çarpı bir dediğimiz işlem aslında burada sıfır hiç görmeyebiliriz. Burada sıfırı direkt kapatabiliriz. Bunun bir etkisi yok. Burası direkt sıfır buçuk yani yarım gelecektir. X'in bir olduğu durum için sıfır nokta beş gelecektir. Onu da şu şekilde ifade edebiliriz. X'e bir demiştik değil mi? Burası x ekseninde bu vektörün birinci değeri için. Tahmin değerimiz H X hipotezimiz şu şekilde tam sıfır da değil bir de değil ortasında sıfır buçuk gibi bir değer alacak. Bu bizim çizgimiz, az önce bahsettiğim çizgideki işte bir nokta, bir hipotez. Bu bizim tahminimiz. Şimdi aynı şeyi formül yerine koyarak yine x iki için de yapalım. X eşittir iki bir sonraki değer için. Her zaman bir, sıfır, bir, iki, üç diye değil bu arada. İkinci iki için. iki. X iki için de yapalım. Çarpı iki. Bu sefer ne olacak? Bu sefer de x eşittir bir için, x eşittir iki için, x eşittir iki için cevap iki olacak. X eşittir iki için pardon cevap bir olacak. Bu şekilde yapalım. X iki hipotez noktamız burası. Bunun bir değeri yok bu arada. Theta sıfırın e, sıfır buçuk, theta bir ise sıfır, yani hiçbir değer almadığını bu arada belirtmek isterim. Şu şekilde bir değer olacak. O zaman bu da bir olacak. Buradan gelen sonuç değerimiz kaçsa bizim hipotezdeki hipotez değerimiz kaçsa bizim buradaki noktamız da o oluyor aslında. Bu ikisi arasındaki ilişki bu. Theta ve hipotez arasındaki ilişki bu. Az önce zaten theta sıfırın da theta birin de ne işe yaradığını tam olarak anlatmıştım. Ee, aynı şeyi devam ettirelim. Bu şekilde x eşittir üç için değerimiz sıfır buçuk artı sıfır çarpı üçten x eşittir üç için bir buçuk gelecek. Bu şekilde bir buçuk, x eşittir üç için bir buçuk, üç, o da şöyle.
Şöyle oldu. Yani bu bir e, çizgi şeklinde yapsaydık bu çıkan sonuç, hipotez sonucumuz şöyle bir şey olurdu yani. Bu şekilde bir çizgimiz olurdu. Ama bu, bu teta değerleri için işte. Bizim çizgimiz tamamen bu teta değerleri için. Bu teta birin sıfır, teta sıfırın da sıfır buçuk olduğu değerler için hipotez fonksiyonumuz böyle bir çizgi çizdi. Şimdi bu çizginin çevresindeki rolü teta'nın rollerini gördük. Bu teta birin de rolünü zaten az önce zaten bahsettiğim için çok fazla tekrar etmeyeceğim aynı şeyleri. Yani bu x eksenine uzaklığı teta birin x eksenine uzaklığı diyebiliriz kısaca. Teta sıfırın da y eksenine diyebiliriz. Kesim noktası birisi, birisi de x'in katsayılarını hesaplıyor. Ee, bu alandaki uzunluklarına göre yani buradan yürütüyor. Bu da teta sıfırda y ekseninin kesim noktasını yürütüyor. Yani mesela tahterevalli gibi düşünün. Ya da e, bir tartı gibi düşünün. Bir tahterevalli veya tartının bir, bir tarafına bir sürü meyve koyduğunuz zaman e, o aşağı oraya, o tarafa doğru düşüyor değil mi? Ağırlık oraya kayıyor. E, bu çizginin de bu tarafa doğru kayması için bu x değerleri eğer burada yoğunsa teta sıfır değerinin optimum şekilde bulunmuş olması gerekiyor. Optimum şekilde bulma olayını da ben bir sonraki derste büyük ihtimalle yavaş yavaş artık bu konuya da gireceğim. Maliyet fonksiyonunda yapabiliyoruz. Bu minimum değerleri. Bu her ikisi için de geçerli. Teta sıfır ve teta bir için. Evet, bu teta sıfır ve teta birin en minimum, en optimum, optimum diyeyim, en optimum değerlerini biz bir sonraki atacağım, anlatacağım maliyet fonksiyonu sayesinde buluyoruz. Aslında tam olarak onun sayesinde değil ama onu daha anlatacağım. Şimdi burada bu kadarını şimdilik bilsek yeterli. Bir sonraki videoda maliyet fonksiyonunu anlatacağım.